Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Amumu alırsa çok iyi. Like atmayı unutan varsa chatim like'ınızı alırım. Büyücü almak zorundayım. Morgana mid belli aslında Morgana'nın mid olduğu. Ne alsak diye bakıyorum. Tan alamam arkadaşlar. Yone oynayalım. Morgana'ya Yone pick'i çok iyi değil de. Garen is okey ya. Şöyle arkadaşlar. Bu hero'nun pasifi büyü hasar veriyor. Fiziksel çar ama şampiyonun pasifinde büyü hasarı var. Yani hibrite dönüşebiliyor. Tabi de tanklara karşı güçlü. O yüzden A P olmadığında takımda illa A D alacaksanız Yone tercih edebiliyorsunuz bu yüzden. Onu düşünerek Yone aldım. Buraya normalde Vladimir alabilirdim. Morgana'ya karşı Vladimir iyi pick. Orianna da olabilirdi ama Olaf'a karşı Orianna çok mantıklı değil. Bakalım, bayağıdır Yone oynamıyorum. Yone ne durumda acaba? Yone'ye dokunmuşlar. Lucian full kostüm, Sona full kostüm. Rakip bot diff'i koydu arkadaşlar. Oyun lose. Yani direkt senaryoyu söylüyorum size. Sağlam bot diff yiyeceğiz. Ustalık yok. Off-roll gelmiş bizim bot lane. Yaşama şansları yok yani koridorda. Bottan kaybettik oyunu. Eğer Amumu ekstra bir şeyler yapmazsa tabii. Kötü senaryo. Aatrox Sion'u yer top'ta. Ama botumuz diff arkadaşlar. Bir de midde de güçlü hero'ları var. Push üstünlüğü de var midlerinde. Kankalar, size direkt maçın senaryosunu söylüyorum.
İlahların düşüşü dünyanın sonu. Herkesi kurtaracağım.
Bottan kaybedebiliriz. O ward'u sil kanka.
Fedakarlık gerekiyorsa her şeyimi feda ederim. Kararlı bir ruhun önünde kehanetler önemsiz.
A D C öldü bile. Arkadaşlar bir kere yanılsam kafamı kıracağım.
Burada karanlık tek başına
Bu eşleşme işte az önceki maçı uzadık ya. Normalde win lobby'ydi az önceki maç. Hero farkından kaybettik koridorları.
Pişmanlık için çok geç. Kaderinle yüzleş. Hesap vereceksin. Yanlışından dön. Kurtuluş.
Sukun abone oldu, hoş geldin aramıza dostum.
Sen istedin.
İlahlarda korku, şefkat ve mantık kalmaz.
Abi lane'i terk edemiyorum ya. Hadi at flash'ını artık Olaf. Abi size şöyle söyleyeyim. Morgana lanet bir çar arkadaşlar ya. Adamı öldürttüm, gidemedim yanına. Bu arada Amumu aldık. Olaf'la counter'ladı rakip jungle. O yüzden birebir de kesiyor. Oğlum şuna ulti atsam hasarım yeter mi? Yetmez. Manası yok ama. Bak zıplatacağım onu.
Merhamete bak vakit yok.
Çocuğun. Oğlum büyük minyonmuş lan o. Bak kahretsin. Ç- çocuğun refleksi gördünüz mü arkadaşlar?
Düzende de kaosta da zulüm bitmez.
Shield refleksi gördünüz mü? Bu arada bizimkiler Nami'de kalmış. Hadi oğlum Jhin çok kötü. Hero deniyor Jhin.
Bile bile gözlerini yummak
Buraya gitsem bir şey yapabilir miyim? Yapamam. Olaf üç kill oldu. Sion buraya mı geliyor? Evet. Allah kahretsin. Arkadaşlar bu Yone'ye siz hayırdır lan? Siz bu Yone'yi boş bir player sandınız herhalde. Chat üç kişilik baskın yedik. Bir kill aldık çıktık. Tertemiz bir senaryo. Şu Olaf'ı kesebilir miyim? Ulan bir flash'im olsa var ya.
Tek başına yalnızca yıkım getirir.
Abi flash gel artık flash. iki saniye flash'ım şaka gibi.
İradelerimiz çarpışıyor.
Gir önden keseyim.
Arkadaşlar hasar yetmedi. Böyle bir saçmalık yok. İtemim yok ya. O yüzden yetmedi hasarım. Chat, bitkinliği hesaba katmadım. Çocuk bitkinlik bait biriktirim. Bait beklemiş. Bait yedik yani orada. Ve mid push'u kimse almıyor. Mid'den plate veriyorum şu an. Herald alıyoruz. Herald almamız daha worth. Okey. Bu maça Q S S lazım arkadaşlar. Anti-heal lazım. Oo, benim orada o bitkinliği hesap etmem lazımdı arkadaşlar. Büyük hata yaptım. O Olaf'ı yemem gerekiyor chat. Yiyebilir miyiz sizce? iki v üç, iki v dört oynayamayız. Ama Olaf'ı keserim. Bitkinliği yok. Çaldı mı lan? Vallahi çaldı ha. Vallahi çaldı ha. Oyunu kazandığımız yer burası arkadaşlar bu arada. Yone hala iyi durumda ya. Kuleyi açıp çıkarım. Olaf geliyor. Minyonlar alır burayı. Oğlum çok minyon var burada ya. Bütün minyonları alacaklar. Olaf yukarı gidiyor. Hemen burayı dönmem lazım. Morgana bana geliyor. Kanka sal burayı, sal burayı. Aa, Olaf gelmiyor lan, oynayabiliriz. on saniye ultim. Abi sürekli hasar hero'ların gözünü seveyim ya. Görüyorsunuz değil mi chat? Sürekli hasar heroes her zaman oyun taşıyor arkadaşlar. Olaf'ı kesti. Güzel senaryo. Ama Olaf iki kill. Oğlum Olaf'ta dokuz kill var. Oha. Olaf'ın bütün ormanını dönüyorum chat. O kadar öne geçtim ki size bunun tarifini yapamam. Oğlum şunlara oynardım lan.
Barış için fedakarlık gerekiyorsa her şeyimi feda ederim.
Kanka Sion ulti kaç buradan, sal buraya. Ne yapıyor?
Arkadaşlar. Zombiyle kapışılmıyor, kaç. Chat base atacağım. Üşeniyorum base atmaya şu an. Ama atmam gerekiyor artık. Keşke bir Ornn olsa takımdan. Bak.
Şefkat ve mantık kalmadı.
Oğlum hasar yetmedi.
Fani
Hemen bir base at. Aleykümselam. Daisy hoş geldin. Ee, aklın sonu lazım. Q S S ver bana. T P mi atsaydım acaba oraya? Keşke T P atsaydım. O Olaf'ı kesmeye geliyorum chat. Katliam. Yine bitkinlik bana geldi. Bu bu Lucian muhtemelen arkadaşlar Türk ya. yüzde iki trilyon Türk o Lucian. O bitkinlik bekletmesinin başka açıklaması yok. Selam olsun kardeşim. Kesemiyorum chat. Anti-heal'ım yok ya. Allah kahretsin. Nami'de de yok anti-heal. Oğlum ben anti-heal almayı nasıl unuturum lan? Oo, ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Anti-heal aldım. Kritik lazım aslında da. Neyse kritiğe gidelim. Ignite'ım olsa kesmiştim onu.
ışık ya da karanlık tek başına yalnızca
Şu red'e bir uçayım ben. Oo, yukarıdaki farm'a bak. Ben yukarı gidiyorum. Red'i boş ver. Olaf fokus sadece. Oğlum şuradaki farm'a bak. Bir dakika bir dakika geri çekil.
kendimden başka dostum olmayacak.
Chat bu nasıl bir farm? Burada kaç yetimin hakkı var biliyorsunuz mu? Aşağıda Sion yarıyor. Sion'a dön.
Sen öl bakayım be. Ee, biz eksik fight diyormuşuz arkadaşlar. Öyle mi? Öyle mi? Flash'ı kim attı? Morgana mı attı? Ve sesim yok, o yüzden direkt çıktım. Keşke çıkmasaymışım. Flash attı çocuk korkudan. Bir limit test yapacağım sana kanka. Gel bakayım buraya. Ölmeyeyim lan. Abi çok geç çıktım ya. Lucian'ın vuruşları. Geldim. Vuramıyorum Olaf'ı arkadaşlar. Çok önde. Olaf fokus yapmayacağım bu arada artık. Damage yemiyor char. Olaf'ı kesmek için şu iteme ihtiyacım var. Acaba buna mı gitsem direkt diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Çünkü Olaf'ı kesmemiz lazım. Evet ya, ebedi yerine buna gidelim. Evet, Baron var. Fight kaybettik orada. Ne oluyor? Aatrox nasıl öldü? Bir kişi daha ölürse Baron'u veririz. Amumu sen, sen ne yapıyorsun Amumu?
Barış için feda.
Abi Amumu öldü. kırk gold'um eksik. Şuna bak. Fani hatırat bitmeden gidiyor mu fight'a? Arkadaşlar burada ekstra bir şeyler yapmam lazım yoksa oyun gitti.
İlahlarsa adaleti sağlar.
Ah siktir be. Arkadaşlar bunu denemem lazımdı ya. Oğlum bir çaldığımı düşünsenize o Q flash'la. Abi Lucian nasıl he- shutdown verecek konuma geldi ben anlamadım. Biz bu maça nasıl kaybediyoruz ya? Baron vermemiz çok kötü böyle bir maçta. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada. Ağzımdan kaçtı. Ee, aklın sonu lazım da kritiğim çok düşük kalacak ama aklın sonu alırsam. K- Ebedi alırsam da saldırı hızım düşük kalıyor. Oğlum ne yapacağımı şaşırdım şu an var ya, neyse.
Ama asla durmayacağım.
Şunu alalım. Chat buz ruhunu alsak da zaten bir şey olmaz. Şu an ben kimi düşürmem lazım? Dua var Sona'nın. Doğru. Ya takım yakalanıp satacak gibi görünüyor oyunu.
Şu an hasarım iyi ama saldırı hızım yetersiz arkadaşlar. O aklın sonu lazım bana.
Bile bile gözlerini yummak da
Oo, bana döndüler. Kanka kim A F K bizde?
Geri çekilmiyor. Her duruma karşı
Bizde A F K var. Sion'u birebir de yerim aslında. Ne diyorsunuz, denesek mi? Olaf nerede? Olaf'ı görmem lazım önce. Satabilirim ya oyunu.
dinlenmeliyim. Fani tarafından olsa gerek.
Bizim A F K kimdi?
Faniler barışı arzular.
Adamlar da M P K olsa öldüm chat burada bu arada. Allah'tan M P K'leri yok.
Gücün uyandı. Kaderinle yüzleş.
Oğlum support A F K'ymış bizim. Eyvah eyvah, en kritik yerde A F K'mız var. Aatrox niye ulti açtı?
Merhameti,
Kanka bitkinlik yedim ya. Bitkinlik yedim. Sion sen neler yapıyorsun Sion kardeş? Dedim lan yat aşağı. Arkadaşlar bu Yone Türk mü? Morgana çalar bunu arkadaşlar. Morgana çalar bunu.
kararlı bir ruhun önünde kehanetler
Bana bir can bassana.
İntikam! Kaderinle yüzleş.
Oğlum show business lan bu. Show business. Şşş. Show business yapıyoruz chat. Morgana'nın W'su o kadar çok vuruyor ki o ormana. O riski göze alamam arkadaşlar. Chat'im ayık olun. Bu nasıl bir Yone performans? Aha. Oğlum tekmiş lan adam. Neyse Beyzat üç buçuk K gold'um oldu. Felaket mevzular dönüyor arkadaşlar maçta. Bir ebedi kılıç aldım. Şimdi saldırı hızından aklın sonuna gidiyorum, son item. Şu an canavarım. Ee, son item şöyle bir değişiklik yapacağım. Ölümsüz kalkan yayı satıp oyun uzarsa bir Amarant falan çekerim belki.
İçin fedakarlık gerekiyor.
Sion ultiyle kaçtı. Olaf gelip beş kişi arasından çalıyormuş arkadaşlar bir de.
Yorulabilirim ama asla
Chat bu maç penta var da güzel bir pozisyon lazım.
Şafağın ateşi!
Böyle Amumu girecek, tanklayacak, tamam mı? Ben arkadan gireceğim sonradan fight'a. Ama rakibin toplanması gerekiyor işte.
İlahlarda korku, şefkat ve mantık kalmamış.
Ultisini aldım. Oğlum bir tane kill alabildim sadece, şaka gibi senaryo. Bu nasıl bir yone lan böyle? <laughs> Arkadaşlar rakip hile sanıyor bizi şu an. <laughs> Ah lan, onun harekete
Gerekiyorsa her şeyimi feda ederim.
kademe almaya döndü bizim çocuk. Ve oyunun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar böyle bir yone YouTube'da çok kolay rast gelemezsiniz bu arada. İyi izleyin. Yone'yi oynarken yaşıyoruz. Yone top bir videomuz kanalda mevcut arkadaşlar. O videoyu izleyebilirsiniz. Efsanevi bir video yani. Böyle bir şey yok. Farm keser gibi rakip kesiyoruz. Takıma honoru attım. Yine S-Note verdi oyun bize. M V P bizde. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.